Anne bak, zengin damat adayı geliyor. Anne, ben onunla evlenmek istiyorum.
O seninle evlenecek.
Ay hayır anne, baksana o topal. Doğru düzgün yürüyemiyor bile. Ben topal bir adamla evlenmek istemiyorum.
Selam kaynana. Hangisi benimle evlenecek?
Hey topal, seninle nasıl evleneyim ki? Yürüyemiyorsun bile.
Bir bacağım kötü olsa ne olur? Sana lüks bir hayat sunarım.
Hadi onunla evlen. Doğru söylüyor, baksana.
Anne ne diyorsun sen? Ben topal bir adamla evlenmek istemiyorum. Çok istiyorsa benim üvey kız kardeşimle evlensin.
Evet kızım, çok doğru söyledin. Fatma, kimse senin videolarını beğenmiyor zaten. Bu yüzden bu topalla evlenmek zorundasın. Hadi defol buradan.
Benimle evlenmek ister misin?
Mecbur seninle evleneceğim. Zaten bu dünyada kimsem yok.
Ben sana bir ömür boyu bakarım.
<laughs> Fatma Topal'la evleniyor.
Kibirli kız, ben aslında gerçekten topal değilim.
Lütfen benimle evlen.
Çekil kenara kıskanç. Senin gibi bir kıza ihtiyacım yok. Artık herkes senin üvey kardeşine beğeni atacak.